Bir de gözünü kapatarak.
Dedikleri daha ne olabilir ki?
Pazar sürprizi gururla sunar. Üç güzel kadınla Lohusa şerbeti tadında kahkaha dolu Lohusa sohbeti.
Bunu koydular mı?
Bir çocuk annesi taze lohusa Gupse Özay neden ikinci çocuğu asla düşünmüyor?
Bir daha çocuk yapıyor olsaydım ki asla yapmam.
Sohbette kahkahalar havada uçarken Hazal Türesan neden ağlamaya başladı?
Ağladı şimdi yine.
Çok özel bir ruhu var yani. Çok iyi geliyor bana.
Ve eğlenceye hazır olun. Lohusa'nın üç güzeli Gupse Özay, Hazal Türesan ve Esra Ruşan'dan canlı canlı Kara Sevda performansı.
Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Anneliği yaşayan her kadının atlattığı zor bir evre lohusalık. Türkiye'nin en komik annelerinden Gupse Özay son filmi Lohusa ile bu özel dönemin komedisine imza attı.
Aa, ne abarttılar hamileliği.
Sen bir doğru bakayım, göreceğim ben çalışabilecek misin?
Aa, çalışırım tabii ya. Ben duramam ki yerimde.
<laughs> Aynen aynen çalışırsın lohusa depresyonunda.
Ay girmem ben depresyona falan.
<laughs> Gireceksin.
Yok girmeyeceğim.
Gireceksin.
Girmiyorum İlayda.
Ömür Sabuncuoğlu'nun bu haftaki konukları Lohusa filminin üç güzel kadını Gupse Özay, Hazal Türesan ve Esra Ruşan.
Bu hafta konuklarım
Hoş bulduk. E, Gupse Özay, Gupse Özay,
Esra.
Hazal Türesan
ve Hazal ve, Esra Ruşan.
ve
O da geldi.
Ve ben.
Hazal Türesan.
Hazal, Türesan.
Kalabalık bir ekip olarak bu pazar sizinleyiz.
Evet.
Evet ve ayakta duruyor.
Hazal ağlama.
Sanki
Hayır.
Yani Esra var diye izlemezlik etmeyin. Çok neşeli geçti konuşma.
Hayır, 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 hayır.
Yani
Bir de benim yaşadıklarımı anlamaya çalışın sette.
Gupse'yi anlayabilmek için biraz eksi beş hızlı izlerseniz belki
Yok, çok da güzel konuşuyorum ve
kadar
Çok Yavaşlamışsın bu arada, nasıl oldu?
diksiyonum çok güzel.
Nereye yavaşlamış ya?
Yavaşlarla ola ola değil onları kolay.
Anonsu böyle olan bir sohbet kim bilir nasıl olur dediğinizi duyar gibiyiz. Sıra dışı bir sohbete hazır olun diyor ve başlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Üçünüz de harikasınız. Pırıl pırıl, ışıl ışıl ve çok şık.
Teşekkürler ama işte zor oturduk Ömür burada. İnsan oturması yirmi beş dakika aldı. Çünkü biraz iri.
Hayır hayır ondan
Seni beklettik, kusura bakma ne olur.
Yok rica ederim.
Ne olur affet beni. Ben gidebilirim.
Aa, aşk olsun. Baş tacısın.
<laughs> Çok teşekkürler.
Gupse Özay'ın bu filmdeki partnerleri bu kez fazlasıyla güzel ama bir o kadar da komikler.
En şık hanginiz sizce?
Ben. Bu ikisi. İkisi de.
Sen?
Ben bunlardan hayatım kaydı benim bunlardan dolayı. Çünkü ben beni tanıyorsun. Tişört, kot bir insanım. Bunlar dergi çekimi, P R turnesi orada burada o kadar güzeller ki mecburen ben de giymek zorunda kalıyorum. Benim durumum iyi değil.
Giyilir çünkü. Yani olması gereken bu.
Şunlar var Allah aşkına bir şeyler Hollywood starları bunlar.
Sen biraz abartı olmuşsun bu arada.
Ben mi?
Ben tam
Hayır çok güzel.
Üstünde bir hayvan giymişsin gibi duruyor.
hayır. Ha.
<laughs>
Gerçek olabilir mi sence bu?
Tabii ki olamaz.
Ömür Sabuncuoğlu ekibin en seksi hanımefendisini merak ediyor.
Ben. <laughs> Çünkü kesinlikle beni söylemeyecekler. Hazal Hazal. Hazal.
İkisi de bence ya.
Hazal Hazal.
Hazal'ın var ya, yapı olarak zaten otomatikman seksi bir kız yani. Sarışınlık, güzellik falan. Esra'nın bir davranışsal seksiliği var. Güzelliğinin yanında.
Ne kadar güzel.
Havası da öyle.
Ama ben ikisine yüz vermezdim erkek olsam. Çünkü balık ve yengeç hiç.
Sağ ol Gupse.
Çok teşekkürler Gülse.
Ha yok yok.
Allah razı olsun.
Dur böyle demeyecektik.
Dakika bir gol bir.
Ee, Hazal'la evlenmek ne kadar da güzel olurdu diye düşünürdüm.
<laughs> Bunları söyleyecektik, evet.
Çünkü bekar.
Her filminde harika kaslar kuran Gupse Özay bu kez dişil enerjiyi yakalamış gibi.
Çok güzel bir kas kurmuşsun. Belli arkadaşlıklar çok iyi. Nasıl? İlk ondan başlayayım.
Ya ben kurmadım aslında, şöyle ben çok güzel bir kasta düştüm. Esra benim arkadaşım olduğu için senaryo yazdım biliyordu ama ben Esra senaryo diyorum demedim. Çünkü beğenmeyip de manyak bu gidip de ay Gupse ayıp olacak deyip kabul edebilirdi. E, yönetmen de çok seviyor beni. Benim istediğim kişiyi istemeden alabilirdi. Ama ben hiç kimseye bir şey söylemedim.
Öyle.
Onlar otomatik organik olarak birbirlerini seçmiş oldular ve ben çok sevindim.
Tatlı tatlı konuşurken yine birbirlerine takılmaya başlıyor kızlar.
Gerçekten bilmiyorum, kuantum ben iyi insan, yetenekli insan çekiyorum ben.
Hazal kıskanma.
Vallahi bak.
İyi insan, yetenekli insan çekiyorum ben. Ben de buradayım.
Ha
Evet doğru.
Ha.
tamam.
Eş görüyor musun Ömür? Vallahi inşallah kavga etmeden bitiririz bu programı.
Sen iyi değil, yeteneklisin, onu kabul ediyorum ama iyi.
Çok kötü kavga edecek.
<laughs>
Fena.
Çok fena.
Gupse Özay iki duygusalın arasında zor durumda.
Gözlerin oldu ama bir taraftan da üzüldüm.
Hırstan.
Yengeç.
Hı hı.
Yengeç. Biz sevgili, sevgili seyirciler, Ömür Yay, ben Aslanım. Biz çok mükemmel kadınlarız. Bu ikisi
Ben değilim bu arada, bunu kabul ediyorum.
Perişan.
Balık.
balık aynen. O yüzden her an ağlayabilirler. Sen sorularını ona göre seçer. <laughs>
Filme geçmeden filmin anlattığı lohusalık durumundan söz edelim.
Lohusalık bu kadar zor mu gerçekten?
Bence zor çünkü zaten fizik yani fizyolojik bir tarafı var yani hormonal tarafı var daha doğrusu, fizyolojik demeyeyim. Hormonların yani o prolaktinin pardon progesteron hormonunun yerine tekrar gelişi bir şey zedeliyor. E, uykusuzluk var, kaygı var. Bence zor.
Bu üçlüden henüz bu duyguyu tatmayan Hazal Türesan neler hissetti filmde oynarken acaba?
Hazal, korktun mu hiç bu olayları görüp?
Ee, yani yok, korkmadım ee, ama çok zor. Beni hazırlamış gibiler. Ben hemen ben gidiyorum çocuk doğuracağım, evleneceğim herhalde. Bir tuhaf oldum ben de artık. <laughs>
<laughs> Kayıtlara geçsin.
Ee, yani şey, yardım istemenin gerçekten önemini gördüğümde e, hep tek başına oldukları için, söyleyemedikleri için e, Etrafın, etrafındaki insanlar da neye ihtiyacım var demediği için yalnız kalmış bu insanlar ve çok yorulmuşlar ve hani bu süreçte anlattıkları hikayeler o kadar benzeşiyor ki benim için bir çeşit şey oldu. Ben bir şeyi okudum, böyle yapmamam gerek diyorum. Yapacağım ama kesin.
Rehber gibi.
Evet.
Gupse Özay, Janasya'yı kısa süre önce aldı kucağına. Lohusalık tecrübesi çok taze. Şu sıralar eşi Barış Arduç bakıyor kızlarına.
Sizin evde durum nasıl mesela? Görev dağılımı nasıldı?
Şu an Barış'ın dizisi olmadığı için görev dağılımı anne Barış gibi bir şey. <laughs> Ben çünkü devamlı e, sosyallik içindeyim ya, P R turnesi işte film çekimi falan.
Laf arasında ikinci çocuk konusu açılıyor ve Gupse Özay net bir dille asla diyor.
Bir daha çocuk yapıyor olsaydım ki asla yapmam. Ee, yapacak olsaydım Barış'a derdim ki izin al, ne yapıyorsan yap, işini bırak falan. Zaten onu da bak yeri gelmişken söyleyeyim. Keşke babalar izin alabilseler.
Evet.
Ee, anneler zaten alabiliyorlar mı ondan bile emin değilim ama böyle güzel bir bebek gerçekten anne babanın full konsantrasyon bir süre ilgisini isteyen bir şey.
As.
Dolayısıyla anne babanın topun içinde olması gerekiyor.
İkinciyi düşünmüyor musun gerçekten?
Ben düşünmüyorum.
Neden?
Ben e, mental olarak yoruldum. Yani zaten sen beni tanıyorsun.
Yok.
Biraz kaygılı ve pimpirik bir tipim.
Evet.
Ee, çok yani yoruldum mental yani. Mesela şuradayken bile devamlı sana gelmeden hemen ne yapıyor diye bakıyorum. Hala öyleyim yani. Ki bu azalmış hali. E şimdi başka bir bebek olunca iki tane e, konsantrasyon isteyen, aşık olduğum iki canlıyı ben kaldıramam. Yani benim çapım, e, ruhum, enerjim, her şeyim bir tane uygun.
Lohusa filminin ana karakteri Burcu, Gupse Özay'la benzerlikler taşıyor. İkisinin de bebeği Başak Burcu mesela.
İster istemez tabii ki herkes senin e, hayatından kesitler olduğunu düşünüyor. İşte belli de noktalar hani çıktı.
Tabii.
Mesela e, Burcu'nun Başak olması bebeğin.
Ha evet.
Can Asya'nın da öyle.
Ya onu bilerek yapmadık biliyor musun? Benim hoşuma gitti bu arada. İyi ki de böyle oldu. Ekim'de izle, şeye başladık film çekimine. E, Eylül'de doğmuştu. E, hoca dedi ki e, gel hani Eylül'de doğmuş gibi yapalım. dokuz Eylül. Aa olur falan. Hani böyle tamamen ona uydurduk gibi oldu aslında.
Ömür Sabuncuoğlu'nun filmdeki en güldüğü sahnelerden biri yatak sahnesi.
Şimdi bütün filmi izlerken yani paso gülüyoruz zaten. Ee, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Başta söyleyecektim.
Teşekkür ederiz ya, sağ ol.
Ee, Hazal'la bir sahneniz var. Yatak sahnesi diyeyim. <laughs> Spoiler vermeden.
Yatak sahnesi demek Ömür.
Böyle deyince de bir tuhaf.
<laughs> Yanlış anlarlar.
Onu koydular mı? <laughs>
Lohusa anne yatak ve inek üçgeninde seyirciyi kahkahaya boğan sahne kaç tekrarda çekildi acaba?
Orada mesela ya kaç tekrar oldu? En çok böyle takıldığınız şeyler ne oldu? Ee,
İnek, gerçek inek
İnek. <laughs>
inek.
vardı ve ben korktum. E, Hazal hiç korkmuyor. Ben benim, işte bak dedim ya beynim. Ben şuna tutuldum yani. İnek bana bakıyor ve üstüme atlayacak. Ve ben eminim tonluk bir hayvan.
Şeyleri çalışıyor. Aniden inek üstümüze atlarsa nasıl seri bir biçimde bu tarafa gidip bizi de çekermiş.
Onu hesaplıyorum.
Onlar hep provasını yapıyor böyle.
İneğin üstüme atlayışıyla herhalde sağ kolum kırılmışsa ben sol kolum canlıysa o, o herhalde etti falan. Yani böyle şeyler düşünüyorum. Hazal hiç. İneğe bakıyor, ne tatlısın canım diyor. O da ona bakıyor falan, böyle bir tip.
Gülmekten çekilemeyen pek çok sahne olmuş Lohusa'da.
Gülmekten çekemediğimiz çok sahne oldu. Ya sinirlerimiz çok bozuldu bazı sahnelerde özellikle.
Hamam sahnesi.
Hamam sahnesi,
El, şey,
Bizim gelinlik
gelinlik
gelinlik sahnesi.
sahnemiz.
sahnemizde ben artık yani çeke, ben bunu çekemiyorum. Ayrı çekelim falan dedik.
Bir de onun dalağı çok düşük.
Dayanamıyorum. Evet.
Bir de dip dibeyiz. Allah'ım beni de güldürdü. Mahv. Yani çok çok gülüyor.
Film şarkılarıyla da güzel. Ekibin en güzel seslisinin Hazal Türesan olduğuna karar veriliyor.
Sesinin bu kadar güzel olduğunu bilmiyorduk.
Hı.
Evet ya, biz de bilmiyorduk.
Değil mi?
Biz de bilmiyorduk.
Senin sesin.
Ha, benim değil sana diyor.
Benim sesim. Benim sesimin mi?
Gupse'ye de.
Benim değil. Ha dalga. Ben bu arada ona geleceğim.
Geçiyorum.
Benim sesim çok kötü zaten. Annem şarkısını elimden geldiğince güzel söylemeye çalışıyorum ama Hazal'a, vallahi Hazal diyorsan da Hazal'ın çok güzel ömür, böyle bir şey olamaz.
Evet.
Lohusa'ya renk katan Barış Manço'nun unutulmaz şarkısı Kara Sevda'yı bir de bu süper üçlüden dinlesek ne güzel olurdu.
Kara sevda, kara sevda.
Bir de gözünü kapatarak.
Daha ne olabilir?
Dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki?
Bak bak.
Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime.
Halime
Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
he. Kara sevda.
Gupse Özay, Barış Arduç çiftinin kızları Janasya, ünlüler dünyasının en merak edilen bebeklerinden. Biraz merakımızı gidermek istiyoruz.
İlk kelimesi ne olmuştu Can Asya'nın?
Aa, ben de bilmiyorum.
Baba.
Baba mı dedi?
Baba baba. Baba baba baba. Şu Barış'ın.
Ama kolay. Bütün çocukların genelde baba oluyor.
Hayır, söyledi.
Ama bir de maruz kaldı.
Baba.
Devam bir, bir kişi karşılarında baba baba falan yaparken ben gördüm eşimi. Ee, biraz baskı altında kaldı bebek.
Evet, bir de anne diyemiyorlar. Zor diyorlar. Anne daha zor. Baba kolay.
Annesi gibi komik bir çocuk olacak belli ki Janasya.
Yürüme zamanı heyecanlanıyordum. Konuşurken de yani hala da heyecanlanıyorum. İlk yürü, ilk konuşması değil ama mesela değişik şeyler söylüyor. Mesela düdük diyor mesela. Bu aralar düdük diyor. Değişik komik komik şeyler. Abo, anam diyor falan. Yani o çok güldürüyor beni.
O komik bir...
Çok komik komik komik. Komik bir çocuk olduğunu artık eminiz yani.
Aşırı komik çocuk. Evet.
Sabırsızlığımı almış ama baba da sabırsız. İkimizin de hangisinden belli değil. Ee, sempatik, komik.
Peki fiziksel olarak kime benziyor Barış Arduç'la Gupse Özay'ın güzel kızı?
Bana benziyor ama çok dikkatli bakınca böyle bir gözleri babadan olduğu için aa, Barış mı bakıyor gibi bir duygu yaratıyor. Yani hani gözleri bakışı değil mi? Babası.
Yani bir şey demeyeyim. <laughs> Barış'a da benziyor çok bence.
Ama ağırlıklı ben. Değil mi? Benim yani. Ben bunu <laughs> ya benim ya.
Hayır hayır sensin, evet doğru doğru.
Bu şahane sohbetin finaline üç güzel kadının birbirini övmesi yakışır.
Bu üç kadının birbirini överek sohbeti tamamlamasını istiyorum.
Ay bayıla bayıla.
Aa, çok zor.
Ya ben ağlarım da.
Esra için değil ama.
Ağlama, kurban olayım ağlama.
<clears throat> Esra için de şöyle ağlarım.
Artık sabahtan beri ağlıyor Hazal. İçim kıyıldı ya.
Belli ki ağlayacak Hazal Türesan. O yüzden soruyu tersine çevirmek zorundayız.
Kötü huylarını say. Bir, Gupse'den bak.
Heh.
Ağlama yani.
O da yine ağlıyormuş değil mi?
Sabırsızlığı ve kaygısının yüksekliği.
O kontrol manyaklığı onun çok yoruyor.
Kendine yorucu.
Yani ve yorulmasını hiç istemiyorum. Yaptığı şey çok güzel. İşte çok başarılı bir kadın, çok hayran olduğum bir arkadaşım. Dolayısıyla ama belki de işte zaten başarısının sırrı da biraz da buradan da geliyor olabilir. Bilmiyorum işte o dinamikleri kendi içinde. Ama yani Gupse'yle çalışmak her zaman hayalimdi. Bir gün de kendi kendime, yani arkadaş olmadan önce de diyordum bunu. Bir gün bir gün çalışacağız biz seninle falan diyordum. Ve o gün bugün o inşallah.
İlk ve son olur. İnşallah.
Ee, ve o oldu yani.
Esra Ruşan bu filmde birlikte tanıdığı Hazal Türesan'a övgüler yağdırınca güzel oyuncu kahkaha dolu sohbetin sonunda ağlayarak tarihe geçiyor.
Son zamanlarda tanıyıp da hayatıma bütünlüğüyle aldım. Çünkü belli bir yaştan sonra hayatınızda birilerini almak zor oluyor.
Doğru.
Ee, tamamıyla, her şeyiyle hayatıma aldığım tek kadın oldu. O yüzden çok mutluyum.
Ağladın şimdi yine.
Çok özel bir ruhu var yani.
Bayağı bu sefer. Evet.
Çok iyi geliyor bana. Şefkati, dostluğu falan her şeyi. Şimdi uzun uzun anlatmayacağım yaptığı şeyleri benim için ama
Biz espri yaptık sohbetin başında.
ağlarım.
Komedi filminde ağlar mı
İkisi de ağlayacak.
<laughs> Ağlarım.
ama yani.
Ben de ağlarım ama ağlamam.
Gupse Özay, Lohusa'nın başarısıyla birlikte kankileriyle tatile gitmeyi de istiyor. Sohbetin finalini de bu güzel temenniyle yapıyoruz.
En yakın zamanda bu iki kadınla da tatile gidip kudurmak istiyorum. Yalan yok, böyle bir özgürlük, böyle bir şey.
Evet. Yazı bekliyoruz.
Evet, bu zor bir şey çünkü hani kadın olarak demiyorum bunu. Hani herhangi bir insan hakikaten bir yaştan sonra bir güzel enerji bulması zor. O yüzden Ömür, ben de şans hissediyorum bu iki kadınla böyle ellerimin değmesini onlara.
Hmm.
Mutlu edici bir şey. Takım olmak.
Gerçekten güzel enerjiniz ve iyi kalbiniz geçiyor.
Ya evet.
İyi ki bir araya gelmişsiniz. İyi pazarlar.
Bak ağlayarak bitirdiler gene. Gördünüz mü seyirciler? Şimdi ağlayacaklar. Aha bak siz kestiniz ya. Bak.
Hemen ya.
<laughs>
Psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa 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 fa.